Bugün Esenyurt fare istilası yaşadı. Peki bunun sebebi nedir? Onca fare nereden geldi? Esenyurt'ta yaşanan fare istilasının nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. 1. Başıboş köpek sorunu. Esenyurt'ta son yıllarda başıboş köpek sorunu giderek artıyor. Başıboş köpekler çöplerden ve açık alanlarda bırakılan mamalardan beslenerek fare popülasyonunun artmasına neden oluyor. 2. Lağım sistemindeki sorunlar. Esenyurt'ta lağım sistemleri yetersiz ve bakımsız durumda. Bu durum farelerin lağımlardan sokaklara ve başka alanlara gitmesine neden oluyor. 3. İklim değişikliği. İklim değişikliğinin etkisiyle hava sıcaklıkları artıyor. Bu durum farelerin üreme ve yaşam döngülerini hızlandırıyor. Uzmanlar Esenyurt'taki fare istilasının yalnızca bir başlangıç olduğunu ve İstanbul'un diğer ilçelerinde de benzer sorunların yaşanabileceğini belirtiyor.